Üzerine harekete geçildi. Kocaeli ile birlikte sekiz ilde rüşvet, ateşli silahlar ve bıçaklar ile kanuna muhalefet, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak ele geçirilmesi suçlarını işledikleri tespit edilen yirmi üç şüpheli için eş zamanlı operasyon düzenlendi. Hakim karşısına çıkan şüphelilerden dokuzu tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Evet değerli izleyiciler, stüdyomuzda yine çok kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte, Tüm Uzman ve Emekliler Derneği Genel Başkanı Ömer Doğan stüdyomuzda. Kendisiyle daha önceden de yayınlarımız olmuştu. Yine uzmanlarımızın problemlerini konuşmuş, konuşmuştuk. Bugün de son süreci değerlendireceğiz. Ömer Bey hoş geldiniz.
Burak Bey, öncelikle program konu ettiğiniz için şahsınıza ve kanalınıza teşekkür ederim. Ayrıca şu an Türk Silahlı Kuvvetleri'ne görev yapan iki yüz elli bin uzman çavuş arkadaşımız ve emekli olmuş elli bin uzman çavuş arkadaşımızın şahsınıza, kanalınıza ve Türk halkına selamlarını getirdik.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizler de e, elimizden geldiğince, mümkün olduğunca sesinizi duyurmaya gayret ediyoruz. Daha önceden de sizlerle çok konuştuk Ömer Bey. Ee, şimdi son gelişmeleri, son süreci konuşmak istiyorum. Ee, yeni doğan mağduriyetler var mı? Geçmişten günümüze e, konuşmuş olduğumuz, tartışmış olduğumuz problemlerde e, atılan adımlar var mı? Son e, süreç nasıl işliyor?
Burak Bey şöyle, e, bizler iki bin on yedi yılından itibaren bu faaliyetleri yürütmeye başladık. Uzman çavuşlar e, özlük haklarından kaynaklı mağduriyet içerisinde görev yapıyorlar.
Evet.
Bunu e, hem kamuoyunda hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem siyasi parti yetkilileriyle yapmış olduğumuz e, görüşmelerde anlattık. Anlatmaya devam edeceğiz. E, bu yaptığımız mücadele neticesinde iki bin yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi geldi. Uzman çavuş arkadaşlarımızla ilgili beş kanun maddesinde değişiklik yapıldı. Bu e, uzman çavuşların Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev almaya başladığı günden itibaren, yani bin dokuz yüz seksen altı yılından iki bin yirmi bir yılına kadar baktığımız zaman yaklaşık otuz beş yıllık bir süre sonrasında atılmış çok büyük ve olumlu bir adımdı.
Hı hı.
Fakat yeterli miydi? Hayır. Niye diyeceksiniz? Uzman çavuşlar bin dokuz yüz seksen altı yılından sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'ne görev yapmaya başladılar. üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun hükümlerine göre görev yapıyorlar. Fakat üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı Uzman Erbaşı Kanunu şu an yamalı bohçaya döndü. Yani uzay çağına geldiğimiz bir dönemde hala e, o gün yazılmış yönetmeliklerle, o gün yazılmış kanunla uzman çavuşlar sevk ve idare ediliyor. Yani hala uzman çavuş arkadaşlarımız dört aylık bir eğitimden sonra göreve başlıyorlar. Ki biz bunun çok yetersiz olduğunu söylüyoruz.
Evet.
Hem teknoloji çağındayız, hem dünya globalleşti, eğitim her şeyin önüne geçti. Yani siz dört aylık bir eğitimle bir personeli yetiştirip e, kıtaya gönderemezsiniz. Bunun minimum bir yıl olmasını istiyoruz. Milli Savunma Üniversitesi bünyesinde uzman çavuş arkadaşlarımıza bir sınıf okulu açılsın. Arkadaşlarımız burada eğitimlerini tamamlasınlar.
Tamamladıktan sonra da bir yıl boyunca stajyer uzman çavuş olarak Isparta'dır, Kayseri'dir, Bolu'dur, Karabük'tür, bu tarz yerlerde arkadaşlarımızın görev yaptığı arazi ve coğrafi şartlarına uygun şekilde olabilen yerler var. Burada da arkadaşlarımız bir yıl stajyer uzman çavuş olarak görevlerini icra etsinler. Ondan sonra verilecek görevleri layıkıyla yerine getirsin istiyoruz. Bu birinci öncelik.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte de hala bir atama yönetmeliği yok.
Evet, onu soracaktım.
Şimdi hem siz hem de halkımız diyebilirsiniz ki atama yönetmeliği nedir?
Hı hı.
Şimdi uzman çavuş arkadaşlarımız meslek hayatlarının çok büyük bir bölümünü operasyon bölgesinde Doğu, Güneydoğu illerinde ve ev götürülemeyen garnizonlarda görev yapıyorlar. Bu da tabii ki şimdi siz evleniyorsunuz, eşinizi göremiyorsunuz.
Zor şartlar altında yani.
Eşinizi sadece yıllık izinleriniz olduğu süre zarfında görebiliyorsunuz. E düşünün on bir ay boyunca operasyon bölgesindesiniz, çatışmadasınız, zor şartlardasınız. E geliyorsunuz burada eşinizle, ailenizle, sevdiklerinizle birlikte zaman geçirmeye alışmadan izniniz bitiyor, tekrar operasyon bölgesine dönüyorsunuz. Oradaki şartlar çok zor, kolay değil yani. Hem arazi şartları, hem hava şartları, hem bulunan ortamın verdiği psikolojiden kaynaklı arkadaşlarımız tabii ki yani o coğrafyada, o bölgede olmayan arkadaşlarımız, insanlarımız bunu kavrayamayabilir.
Yaşamayan ve görmeyenin anlaması biraz zor bu durumu.
Ama bu insanlar gerçekten çok zor şartlarda görev yapıyorlar. Bunun üzerine bir de sözleşme belasıyla çalışıyorlar. Yani her yıl Aralık ayında sözleşme yenilemek zorunda kalıyor kardeşlerimiz. Düşünebiliyor musunuz? Siz şu an Afrin'de, Elbap'ta ya da Irak'ın kuzeyinde operasyon bölgesindesiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti için, ay yıldızlı bayrak için nöbet tutuyorsunuz. Mevzide kafanızın bir köşesinde şu var. Acaba Aralık ayında amir benim sözleşmemi uzatmazsa ben eşime, çocuklarıma nasıl bir gelecek sağlayacağım? Ya da ev aldınız, yani her insanın ihtiyacı, evin konut taksitleri devam ediyor.
Evet.
Ben taksitlerimi nasıl ödeyeceğim veyahut da kiramı nasıl ödeyeceğim diye bir endişe içerisindesiniz. Yarınlarınıza güvenle bakamıyorsunuz. Bir de şu var, uzman çavuşlar sözleşmeyle çalışıyorlar, kadrolu şehit oluyorlar. E biz istiyoruz ki bu insanları siz mesleki güvenceye alsanız, uzman çavuşların özlük haklarını iyileştirseniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ya da hazinesine nasıl bir külfet getirecek? Emin olun bir T L bile külfeti yok. Yani siz bu insanları her yıl Aralık ayında sözleşme yenilerken hastaneye gönderiyorsunuz. Gidiyorlar bir iki hafta boyunca hastanede, hem hastanelere bir yük oluyorlar hem de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde bir iş kaybına sebebiyet veriyorlar. Hem halk da mağduriyet yaşıyor. Çünkü askeri hastanelerde kapatıldığı için bu arkadaşlarımız tam teşekküllü devlet hastanesine rapor almaya gidiyor.
Hı hı.
Orada bir yoğunluk oluyor. E, mesai durumunda sıkıntılar oluyor. Yani bu arkadaşlarımız orada oldukları için mesaideki arkadaşlar belki de daha fazla e, çalışmak zorunda kalıyorlar. Her türlü sıkıntı.
Evet.
Ama Arkadaşlarımızı sözleşme belasından kurtarsak, subaylar ve astsubaylarımız gibi mesleki güvenceye kavuştursak, muvazzaf statüye geçirsek hem yarınlarına güvenle bakacaklar hem de böyle iş kaybıdır, vakit kaybıdır olmayacak. Yani e, baktığımız zaman arkadaşlarımız istedikleri maddi bir şey istemiyorlar. Maddi bir beklentileri ve talepleri yok. Şu an devletimiz e, ülkenin koşullarına baktığımız zaman, yani şunu da söyleyelim, ne kadar maaş alsalar daha fazlasını hak ediyorlar. Aldıkları para anaların ak sütü kadar helaldir.
Evet.
Ama e, şu anki şartlarda ülkenin durumuna baktığımız zaman aldıkları maaş e, azımsanacak bir maaş değil. İşin gerçeği. Maddi olarak bizim bir sıkıntımız yok. Biz sadece hem özlük haklarından kaynaklı hem de amir baskısı ve mobbinginden kaynaklı mağduriyetler yaşıyoruz.
Ömer Bey, şunu sormak istiyorum. Şimdi birçok e, probleme temas ettiniz. Bunların çözümü için aslında süreç önemli. Sizce e, yetkililerden oturup da bu konu üzerine bir çalışma, e, bir proje, bir planlama, düzenleme, e, bu gayreti görüyor musunuz?
Şimdi şöyle, biz e, dönemin Milli Savunma Bakanı hem de eski Genelkurmay Başkanımız, şu an Milli Savunma Komisyonu Başkanı olan e, Kayseri Milletvekilimiz Hulusi Paşa'mızla Milli Savunma Bakanlığı'nda bir toplantı icra ettik.
Hulusi Akar. Hı hı. Evet.
Bu toplantıda uzman çavuşların bütün sorunlarını ve sıkıntılarını kendisine arz ettik.
Hı hı.
Ondan sonra zaten işte uzman çavuşlara tabanca verilmesi, altı bin sayılı kanun mağdur arkadaşlarımızın sıkıntılarının çözülmesi, e, bunun dışında uzman çavuşların elli beş yaşına kadar çalışabilmeleriyle ilgili dört beş maddede düzenleme oldu. Fakat ondan sonraki süreçte yine bir e, durağanlaştı ortam. Kaldı ki bize sözler de verildi. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendi Şanlıurfa'da uzman çavuş eşleriyle bir araya geldi. Hanımefendiler e, Cumhurbaşkanımızın eşine mağduriyetlerimizi anlattı kendisi. Orada söz verdi. Bu konuyla yakından ilgileneceğini, yaşadıkları mağduriyetlerin çözümü noktasında elinden ne geliyorsa yapacağını e, hanımefendi ifade etti. Onun dışında şu an e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, e, yanlış söylersem beni bağışlayın, e, Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Elitaş Beyefendi var. Kayseri Milletvekili. Derneğimize geldi. Orada bize sözler verdi uzman çavuşların özlük haklarının iyileştirilmesiyle ilgili. Ama hala olumlu bir adım atılmadı. Yine hükümet ortağı Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, iki bin on sekiz yerel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim beyannamesine bakabilirsiniz. Uzman çavuşların özlük haklarını iyileştireceğiz, uzman çavuşları muazzaf statüye geçireceğiz diye seçim beyannamesinde sözü var. Sayın Devlet Bahçeli bizi unuttu. Yine onun dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her konuşmasında ben meclisin uzman çavuşuyum diyen İstanbul Milletvekili Sayın İzzet Ulvi Yönter Beyefendi var. Kendisi de benim gözlerimin önünde bir tane kanun değişikliği teklifini imzaladı. Her ne hikmetse Üzerinden beş yıl geçti, hala kanun değişikliği teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmeye gelmedi.
Bu temaslar hep seçim süreçlerinde anladığım kadarıyla.
Seçim süreçlerinde ya da seçimin hemen ertesinde, yani o sıcak bir atmosferin olduğu dönemde yani bize sözler veriliyor, unutuluyor.
Hmm. Evet, evet.
Yine Ana Muhalefet Partisi'nin şu anki Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Beyefendi, Grup Başkan Vekili kendisiyle defalarca görüştük. Mecliste uzman çavuşlarla ilgili basın toplantısı düzenledi, konuşmalar yaptı. Kendisi genel başkan oldu. Bakınız, tabii ki her kesimin mağduriyetini biz de önemsiyoruz. Yani hiç kimse mağdur olmasın, hiç kimse sıkıntı yaşamasın ama işte e, çıraklık mağdurlarından bahsediyor, e, emekli astsubaylardan bahsediyor ama sağ olsun o da unuttu bizi. E, ben de diyorum ki biz Cumhurbaşkanımıza zaten ulaşamıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, ben size bir kez daha buradan sesleniyorum. Siz dediniz ki benim bütün teşkilatlarım halka dokunacak dediniz. Halka ulaşacak dediniz. Halkla birlikte olacak dediniz. Ben Kayseri İl Başkanı'yla, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı'yla görüşemiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittim. Konya Milletvekili e, oradaki danışmanına diyor ki tamam boş ver gitsin, boş ver gitsin diyor. Yani böyle bir uygulama var mı? Ben seçmişim, seni oraya göndermişim, yetki vermişim. Yani bizim sorunlarımızı çöz diye.
Çok önemli bir konuya temas ediyorsunuz.
Tabii ki
Özellikle bu son dönemde e, muhalefet liderleri de Sayın Erdoğan'la görüşüyor. Ancak bu konuları e, masada duymadık. Üzerine tartışılmadı.
yani ben Burak Bey, burada ben bir mağdur kesimi savunuyorum. Yani şu an iki yüz elli bin tane uzman çavuş var.
Kesinlikle.
Kaldı ki bizim on binlerce şehit olmuş, gazi olmuş arkadaşlarımız var. Onların hepsinin vebali bizim omuzlarımızda. Yani ben bunlar, bu gerçekleri çıktım televizyon programlarında ya da yetkililerle yaptığım görüşmelerde anlatmaz isem onun vebali bende. Yani bir milletvekilinin bunu demesi çok mu etik? Yani biz sözler veriliyor.
Yani.
Yani ben kime ulaşacağım? Derdimi kime anlatacağım? Allah razı olsun, sizler duyarlı davranıyorsunuz. Bizlere kapınızı açıyorsunuz, ekranlarınızı açıyorsunuz. Biz kamuoyuna anlatıyoruz. Artık ben bu sorunlarımızı anlata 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 e, yorulmadım ama yani bir yerden sonra artık insanlar diyor ki ya bu Ömer Doğan'ı biz her gün televizyonda görüyoruz, gazetede görüyoruz. Kardeşim senin sıkıntın ne, sen ne istiyorsun? Ben gerçekten mağduriyet yaşayan arkadaşlarımız var. Bakınız, uzman çavuşlardaki boşanma oranları iki bin yirmi bir yılında yapılan araştırmada yüzde iki yüz otuz yedi oranında artmış. Bu ne demektir?
Nedir bunun sebebi? Bu kadar artmasının sebebi?
Bunun sebebi nedir? E, bir, zaten operasyon bölgesinde bu insanlar. Oranın verdiği bir stres var.
Hı hı.
E zaten gelip eşini çocuklarını göremiyor. E hanımefendi evlenmiş, iki yıl olmuş, üç yıl olmuş, bir tane iki tane çocuklar olmuş, Allah bağışlasın. Çocukları babasını gördüğü zaman amca diyor. Bu adam kim diyor, onu soruyor. Yani düşünebiliyor musunuz? E insanlar niye yuva kuruyorlar? E, mutlu olmak için, huzurlu olmak için, el ele tutuşmak için, birbirlerine destek olmak için. E hanımefendi bakıyor yanında eş yok. Tek başına. Bu bir ay, iki ay, üç ay, beş ay değil ki, yıllarca böyle oluyor. Bundan sonra da yuvalar dağılıyor. Biz bununla ilgili hem bununla ilgili hem de uzman çavuşlarda son dönemlerde Artan bir intihar olayları var.
Tam olarak onu soracaktım.
Evet.
Aile içinde yaşanan bu problemlerin yanı sıra meslekte de mobbingler, baskılar, çok fazla örnekler geldi gündeme.
Tabii ki mesela mesela Ökkeş Gök isimli bir tane kardeşimiz e, bu televizyonlarda da her tarafta yayınlandı.
Neler söylersiniz? Konuştuk.
Yani bu kardeşimizi bir astsubay arkadaş darp ediyor ve kardeşimiz annesine mektup yazıyor.
Evet.
Yaşamayı beceremedim, özür dilerim diyor. Yani bu bence kelimelerin kifayetsiz kaldığı, yani sözlerin, cümlelerin bittiği bir yer.
Bir dram. Kesinlikle.
Yani bunun önüne geçmek için esasen e, Sayın Milli Savunma Bakanımız ya da Sayın Genelkurmay Başkanımızın vereceği bir talimat. Yani bu arkadaşlara atama yönetmeliği yazılsın, sağlık yönetmeliği yazılsın, sicil yönetmeliği yazılsın dediği an bizim sorunlarımızın yüzde doksanı çözülüyor zaten. Biz istiyoruz ki uzman çavuş camiası eğitim seviyesi olarak, kültür seviyesi olarak daha yüksek yerlere gelsin. Kaldı ki bu camia bunu hak ediyor. Fakat Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve dönem dönemde Jandarma Genel Komutanlığı biz e, insanlar bizi bağışlasınlar. İşte ilköğretim mezunu uzman çavuş alımı yapılacak diyor. Ben ön lisans ve lisans mezunu uzman çavuşlar olsun derken biz bu çıtayı buraya kadar çıkarmışken bir kuvvet komutanlığının böyle bir açıklama yapması gerçekten bizleri rencide ediyorlar.
Üzücü, evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Ülkenin her ilinde üniversiteler varken, birçok ilde beşer tane üniversite varken, ülkenin büyük çoğunluğu yeni yetişen nesil üniversite mezunu iken, yani siz kalkıp da oradan ilköğretim mezunu uzman çavuş alacağım dediğin zaman biz acaba diyoruz, yani biz bu kadar mücadeleyi niye veriyoruz? Uzman çavuş arkadaşlarımız bu kadar fedakarca niye mücadele ediyor?
Peki. Var mıdır son bir mesaj Ömer Bey? Bir iki cümle çünkü süremizi de doldurduk.
Şimdi evet e, Burak Bey tekrar teşekkür ederim. Şimdi biz şunu istiyoruz. Her şeyden önce bizler de insanız.
Hı hı.
Biz hem babayız, hem kardeşiz, hem eşiz, hem vatandaşız. Yani vergi veriyoruz, oy kullanıyoruz. Ülkede üzerimize düşen ne varsa onu yapıyoruz. Şehit oluyoruz, gazi oluyoruz. Biz arkadaşlarımız şehit olduğu zaman ya da gazi olduğu zaman hatırlanmak istemiyoruz. Yani bir şehit cenazesine bakıyorsunuz, işte e, Sayın Cumhurbaşkanımız geliyor, Milli Savunma Bakanımız geliyor, İçişleri Bakanımız, kuvvet komutanları.
En üst düzey yetkililer geliyor. Evet.
Yani ben şehit olduğum zaman lütfen gelmeyin. Eğer ben kıymetliysem, değerliysem bana hak ettiğim değeri hayattayken verin. Ben zaten şehit olduğum zaman yani inancımıza göre en yüksek mertebeye ulaşıyorum. Yani oraya hiç kimsenin gelmesine gerek yok.
Evet.
Bana gerçekten hak ettiğim değeri hayattayken, yaşarken, yaşarken versinler istiyoruz. Ee, az önce siz de bir tane dernek başkanıyla görüştünüz. Önümüzdeki hafta e, Kurban Bayramı, tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Dünyadaki şiddetin bitmesini istiyoruz. Uzman çavuşlara yapılan baskı ve mobbingin de bitmesini istiyoruz.
E, bize söz hakkı verdiğiniz için şahsınıza, Mustafa Deniz Bey'e ve kanalınızdaki bütün yetkililere iki yüz elli bin tane uzman çavuş adına şükranlarımızı sunuyoruz.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Tabii ki bizler de çok teşekkür ediyoruz. Son cümleniz aslında tüm konuyu özetliyor. Uzman çavuşlar yaşarken, hayattayken e, hissettikleri, almak istedikleri değeri görmek istiyorlar. Bu aslında tüm konunun özeti. Bizler de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Zaten davet ediyoruz. Sizlerden de ne zaman bir talep olursa kapımız sonuna kadar açık. Tüm sorunları, devletimizin, ülkemizin bütün problemlerini bu ekranlardan, toplumumuzun tüm sorunlarını da aynı